Allah'ın Celle Celaluhu Resulü bize öğretmiş her şeyi. Allah'ın istediği şekil bu. İstediği üslup bu. Kendi kızının düğünü bile ne kadar mütevazı Efendimizin. Kendi kızı ya. Kendi kızı dediğiniz zaman ne demek? Dört seçilmiş kadından biri ve en önemlisi yani. Hazreti Fatıma annemiz evinde misafir geleceği zaman başına örtecek başörtüsü yok diye Resul-i Ekrem geldiği vakit sallallahu aleyhi ve sellem kapıda soruyor, kızım geleceğim müsait misin? Siz yalnız mısınız diyor babasına. Yok, yanımda falanca sahabi de var. Efendimiz <laughs> dışarıdan boyun atkısını veriyor Hazreti Fatıma'ya da bunu ört de gelelim diyor. Düşünün, öyle bir evde koskoca peygamberin mübarek kızı. Ama dört seçilmiş kadından, kadından birisi o. Yani böyle hani takva yolunu tutacağız diyoruz. Allah'ın yolunda gideceğiz diyoruz. Nerelerde gideceğiz arkadaş? Nerelerde bir söyleyin ya bunu. Düğünde gitmiyoruz. Nişanda gitmiyoruz. Sözde gitmiyoruz. Nerede gideceğiz Allah ve Resulü'nün yolunda? Çocuk oluyor gitmiyoruz. Evlendiriyoruz gitmiyoruz. Hiçbir türlü. Ee, doğum günleri geliyor, ne sünnete uyan var ne bir şey. Pastalar konuluyor, mumlar yakıyor onlar. Yani senemizin her günü, anneler günü, babalar günü, sevgililer günü, evlilik yıl dönümü, bunların hiçbirini biz sünnetten almadık ya. Biz hangi noktada sünnette gideceğiz? Vur patlasın, çal oynasın yapıyor kimisi. Ondan sonra ona soruyorlar, niye böyle düğün yaptın? Ya bir kere yapıyoruz ya. Zaten arkadaş kendini söylediğinle kendini vuruyorsun. Ulan bir kere yapıyorsun zaten. Bir kerede de Allah'a uy be. Allah ve Resulüne uyalım yani. Bir kere diyoruz, bir kere olacak diyoruz. Bir kere, bir kere, bir kere. Her bir kereleri verdik, şeytana gitti. Onun için soruyorum, en takvalısına da soruyorum. En Allah'ı seviyorum diyenine de soruyorum. Senin düğünün peygamberin kızının düğünü gibi mi? Söyle hadi bakalım. Resul-i Ekrem'in düğünü gibi mi? Ne de, nerede bizim düğünlerimiz yani? Sonra e, düğünlerimiz oluyor şey gibi, İtalyan düğünleri gibi. Ondan sonra oradan çok sağlam bir Müslüman <laughs> bekliyoruz. Çok sağlam bir Müslüman ailesi, aile hayatı, çok sağlam Müslümanlar. Bütün adabımız, üslubumuz yarısı Fransa'dan, yarısı İtalya'dan, öteki çeyreği İngiltere, Amerika böyle gidiyor. Ama lafa geldiği zaman canım sana ya, <laughs> canım sana feda ya Resulallah diyen bir milletiz işte.
Dur bakalım ya, canına kadar daha neler vardı? Onları feda ettin mi bize? Yok. Canını da feda edeceğin yok zaten. Dilinde bu yani. Hani diyorsun ya ben Allah ve Resulünü çok seviyorum dilinde. Haline baktığımız zaman hiçbir şey de yok. Velhasıl zaman ahir oldu, görünen alamettir demişler. Her yerde baktığımız zaman din İslam'dan öteye doğru kaçıyoruz, gidiyoruz. Maalesef o sünnete uymuyoruz. Tabi burada en başta anne babalar da tabi sorumlu. Neden? Çocuk zaten genç. Yani sağına soluna bakıyor. Oradan biraz kendini kandırıyor. Delikanlılık havaları da estiği için belki çok doğruyu göremez, göremeyebiliyor. Ama anne baba bunları zamanında böyle ilmek ilmek işlemiş olsaydı, yani o hak aşısıyla çocuklarını aşı, aşılamış olsaydı, e, o zaman ondan güzel meyveler rahat bir şekilde alırdı yani. Ama tabii onu yapmadıktan sonra e, teyzesinin kızı, amcasının kızı, komşusunun kızı derken o da o rüzgara kapılıp gidiyor.